Merhaba, Lensun projeksiyon görüntü kalitesi dört K Ultra H D, bir gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza. Android cihazınızı bu şekilde Lensun projeksiyona yansıtıp izleyebilirsiniz. PlayStation ve Xbox vesaire gibi oyun konsollarını bağlayabilirsiniz. Girişler H D U S B kulaklık, bir metre mesafeden elli inçlik T V'ye eşdeğer, ürün ağırlığı yedi yüz elli gram, oldukça hafif, Android işletim sistemi ile YouTube, Netflix gibi uygulamaları açabilme ve farklı uygulamalar yükleyebilme, direkt elektrik kablosu ile çalışır. Hoparlör mevcut ısıyı önlemek için ürünün kendi fanı var. Kutu içeriği T V görüntü kablosu, H D M I kablosu, bir adet tripod, kumanda vardır.
Got a little surprise for you, son. No, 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 Dad! Oh, you gotta be kidding me. Yeah, I am. You're not getting a Porsche.
Let me tell you something, son. A driver don't pick the cars. Cars pick the driver. It's a mystical bond between man and machine.